Kardeşlerim, Recep ayının 20'si ve 21'i olan 8 Ocak Perşembe ve 9 Ocak Cuma günü çekilecek çok sırlı bir tesbih söyleyeceğim. Lütfen unutmamak için bu videoyu kaydedin. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. La ilahe illallahu evvelül ahir. La ilahe illallahu zahirul batın. La ilahe illallahu azizul cebbar. La ilahe illallahu hakimul gaffar. La ilahe illallahu semi'ul basir. La ilahe illallahu latiful habir. La ilahe illallahu gafurul şekur. La ilahe illallahu vahhabul kadir. Bu tesbih Hazreti Hızır Aleyhisselam'ın sırlı tesbihidir. Recep ayının 20'si ve 21'i olan 8 Ocak Perşembe ve 9 Ocak Cuma günü yatmadan önce bu tesbihleri 3 kere çekin. Bu tesbih maddi manevi şifaya, berekete, huzura ve duanızın kabul olmasına vesile olur. Sizden ricam bu sırlı tesbihi herkesin öğrenmesi için bu videoyu çevrenizdeki herkesle ama herkesle paylaşın ve Recep ayının 20'sinde ve 21'inde bu sırlı tesbihi yatmadan önce üçer kere mutlaka çekin. Bu tesbih size hayırlı kapıların açılmasına vesile olacak. Bunu mutlaka yapın.